Mutlu pazarlar sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Haftaya sizleri neler bekliyor? 22 Ocak 28 Ocak haftası hayatınızla ilgili belki de şu zamana kadar hiç bu kadar yoğun bir hafta yaşamadım. Hafta nasıl başladı, nasıl bitti diyebilecek kadar yoğunluğun içerisinde olabileceğiniz bir hafta olacak. Aşırı derecede rutin gidebilen, sakin olunabilen, tabii içsel fırtınalarınız olabilen ama dış etkenize ve genel çevrenize baktığında bireysel hayatınızda olabildiğince sakin, her şeyi düzende oturtmayı sevebilen, kuralları olabilen, disiplinli bir şekilde belki de bir yaşam alanınız vardı. Ama bu hafta hayatınıza dair o kadar güzel bir durum olacak ki bu şans mı değil mi bilemiyorum diyebileceğiniz bir konu olacak. Bir problem varsa iş hayatınızla ilgili, genel çevrenizle alakalı, aile konularınızla ilgili ve ilişkilerinizle ilgili mutsuz olduğunuz bir durumda sebebi ve nedeni hep kendinizde arayan insanlardınız ama artık böyle bir durum yapmayacaksınız. Plüton Kova'ya geçmekle birlikte hayata karşı bakış açınız o kadar olumlu yönde değişecek ki sizler bile şaşıracaksınız. Artı bu hafta içerisinde 25 Ocak tarihinde gerçekleşebilecek olan Aslan Dolunayı ile birlikte de özgüveninizin daha da fazlasıyla olumlu yönde gerçekleşebileceği durumlarla karşı karşıya geleceksiniz. Özellikle bu dönem içerisinde iş değişikliği yapmak isteyenler, ülke değişikliği, il değişiklikleri, yeni sektörler, yeni başlangıçlar, ticari konularla ilgili, iletişim konularla ilgili, teknolojiyle alakalı, pazarlamayla alakalı bu alanlarla ilgili ilgisi olan sevgili terazi ve yükselen terazilerimiz varsa bu düşüncelerin içerisindeysiniz. Evet, bu hafta çok güzel bir şekilde desteklendiğinizi de göreceksiniz. Özellikle hafta ortasında gelebilecek olan fırsatlar ya da başvuru yapmış olduğunuz konularla ilgili olumlu yönde sonuçlar önümüzdeki aslında 3 haftalık bir sürece sığdırabiliriz ama bu haftada bunun rahatlığını yaşayacaksınız. Var olan iş konularınızla ilgili durumlarınız varsa, devam ettiğiniz bir iş bağlantılarınız varsa burada biraz sıkıntılı olasılıklara maruz kalabilirsiniz. Hani canınızı sıkabilen olaylar ya da hakkınızı alamadığınız durumlar ya da hak ettiğiniz konuların içerisinde yer alamıyorsunuz. Artık bu iş kapısı bana çok da fazla kazandırmıyor diyebilirsiniz. Bu işveren teraziler de olabilir. Artık ticari konularınızla ilgili ve yapmış olduğunuz iş konularınızda bir değişiklik alan gerçekleştireceksiniz ve bu fırsat olan bir durum olacak ve bu fırsat da sizlerin açısından çok olumlu yönde değerlendirme yapmanızda da neden olacağını, aile konularınızla da alakalı biraz daha yakından ilgilenmeniz gereken durumlarınız olacak. Ama ben eski ben değilim deyip de çevrenizde de, ailenizde de, iş yerinizde de, herkese de gösterebileceğiniz durumlarınızın olacağını, artık hayat alma ve verme döngüsüdür ve gerçekten verecek bir şey yok ama alacak çok fazlasıyla karşılık var olumlu yönde dediğiniz, böyle bir kendinizle de baş başa kalıp empati yapabileceğiniz ve çevrenizde alışkanlıklarınızdan kolay vazgeçemeyebilen insanlarken artık gerçekten hayatınızla ilgili her türlü kararda olmuyorsa zorlamamanın, Karşılığını göremiyorsanız bazı şeylerin vedasını etme dönemi içerisinde olacaksınız. O yüzden bu hafta sizin için belki de hiç alışık olmadığınız çok ilginç bir hafta olabilir. Ama sizler açısından kötü mü olacak? Hayır, sizler açısından çok daha iyi olacağını, bir anda hayatınızın etkeni çok farklı bir şekilde değişecek ve sizler açısından da olumlu olacak. Bu arada yatırım konularına da meyilli olabilirsiniz sevgili terazi ve yükselen teraziler. Hani elinizde bir miktar para vardır, bunu bir yatırım mı yapsam ya da ev mi alsam, çünkü biraz daha garanticiliği sevebilen insanlarsınız. Buna benzer küçük yatırımlarında sizler açısından olumlu bir döngüsünün olacağını söylemek istiyorum. Duygusal konularla ilgili ve ikili ilişkilerinizle alakalı da bir konuşma, bir karar verme ama önce iş hayatınızla ilgili bir bağlantıdan sonra yeni bir olasılığın başlangıcını yaşayacaksınız. Ve özel hayatta da desteklenme olasılığınızın çok yüksek olduğunu, ilişkisi olmayan teraziler varsa bu dönemde yapabileceğiniz her türlü başlangıçlar sizler açısından da çok olumlu olacaktır. Bilginiz olsun. O yüzden fırsatlarınızı, ayağınıza kadar gelen şansınızı lütfen zamana bırakmayın. Çünkü zaman sizin için artık bu saatten sonra sadece kayıptır sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Mutlu haftalar diliyorum.